Yo-yo, stand by.
Aa, ni? Dur. Bir dakika arkadaşlar. Bugün bir gün döneme gelmiş ki mükemmel, şaka yapıyorum. Abi bu da kodumun oyunu. Ben bunu nasıl bitireyim anasını satayım. 100 savaş kasan boss. Bunu ben bu saatte bitiremem amına koyayım. 40 oynayayım o zaman. 148 miyim bir tane amına koyayım ya. Bizim gibi oynuyorsun ya. Bizim gibi oynuyorsun.
Sıcak bölge sen yine ceza abicim. Ben ne alayım? Oğlum benim hangi hesabım var? Sıcak bölge ne? Sıcak bölgede ne oynanıyor biliyor musun? Sence hangisi oynanır?
Harmony brings melody.
Şeyin değil.
İlk defa oynuyorum.
K-drama alert!
Bilmiyorum ha. Tamam artık anladım anladım. Bayağı iyi. Tamam tamam anladım. Tamam. Tamam tamam. Oğlum. Nasıl vurmadı lan? Var mı? Var oynuyoruz be.
See you when you grow up.
Bir sonradan
K-pop don't stop till I reach the top.
Bitti. Vey vey. Aa, bu da var mı saka?
Mic check.
Sen bu değilsin lan. Timur lan bu.
Güzeldir kanki.
Timur lan beni aradan kasıyor ha Timur.
Koş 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 koş. Öyle gitti amına koyayım işte. Ben nasıl bakmaz? Ya. Abi
Arkadaşlar.
Sen kalkanımı defans var. Bir defans ne oldu? Sana izlemiyorum değil mi ya? Şimdi savaş da buraya Herkes ışınlanı kazanıyor arkadaşlar.
Dur.
Oyun 2 kere 35 kaldı kral.
Ben anlamı.
Ya.
Ben bileyim.
Bak ne varsa adamı korkuyor başladı kral. Ne adam ya?
Abi adam bir tane kaldı. Ben sana insanları şey yapalım işte. İlgiye baksana kanki.
Ya şöyle bana defans yaparsın ya.
Değil mi?
Alırsın ya. Alırsın ya. Ya bu bravo ya.
Ya.
Bırak ya bırak. Ağzını öpeyim sana
Orada şimdi takım yer biz bir şey alalım.
Tamam.
Oğlum.
Sağ ol. Adam orayı hemen gelmiyor.
Oğlum bak.
Ama
Oğlum sen niye büyüdün? Sen niye büyüdün kanka gerçekten?
3 böyle adamlık maç arkadaşlar.
Sen gerçekten niye büyüdün?
3-1, 4-1 arkadaşlar. Savaşlar var ya.
Onun kim bak bir adam oldu. Oh be anasını. Oh be. Bakın.
İyice bakın ya. Öldürdü aldım adamı ya. Aa,
Güzel mi şey şu görev yaptım.
Geldik ya. Basın koş. Koş. Ağzını etti. Hadi be artık ne korkutuyor lan bunlar be.
Bunu ben bununla takım anladım.
Oğlum bu başka bir
Bizim için daha iyi olabilir. Ben takım da onları oyuna. Daha iyi olabilir yani.
Oğlum ne bu ya?
Karakterlerle oynuyoruz. Bunu nasıl ben söylüyorum anladın mı kanka?
Ya bu maç nasıl oldu? İnşallah artık lan bunu arkadaşlar. Bunu çok ters. Atarsın atarsın. Oo adam şey açtı ya. Öldürdün mü sen? Abi senin ben var ya.
Cebin.
Oğlum böyle oyun ya. Vur vur. Vur bu şeyini de. Abi senin var ya aşkım olsun. Kadını nasıl istiyorum abi ya. Lütfen dur ben de şey nasıl yapsak
Ne yapayım ben?
Ya bunu neden bırakılıyor? Lan ben ya.
Gözüme gözümüze girsin demişsin ya. Verdim onu. Sen yeleten ben osmaklıkam. Sen.
Ya oğlum kaçtım bile ya.
Abi takıma bak.
Onur, oğlum ne yapıyorsun? Sen onu uğraşma.
Takımı göremiyoruz ki adam. Ya ben böyle bir takımın
Korkuttun elemanı. Korkuttun elemanı. Bana gidiyor. Bana gidiyor.
yerini bile bilmiyor ki amına koyayım seni ya.
Dur dur.
Orospu'nun çocukları. Bak ben böyle takımı bana veririm ha.
Tamam atamaz tamam.
Ya gelsinler oynuyorlar ki adamlar ya. Ya adamlar
Allah.
çalışıyorlar.
Öyle.
Ben anlamadım ki ben bu işi amına koyayım anladın mı? Ama şey anlamadım amına koyayım anladın mı?
Senin için 85 tane taktik kazandırıyorum.
Ya neyse biz seyrettim de.
Tamam kardeşim,
Ya abi bak gerçek kardeşim.
Yo yo yo.
Orospu'nun kardeşim. Bak bu oyunu ama yeter lan, bir yeter lan, bir insan olun, bir insan.
Dur. Hazır.
Orospu'nun yapar.
Hazır hazır dedim.
Amına koyayım.
Tamam, yeni
Siler bak oyundan siler amına koyayım yani, tamam yani.
Oğlum sıcak buldum
Sen niye bu oyun verirsin kanka? Mega kodu daha iyiydi yani.
Tamam. Niye?
Ya oğlum.
Tamam al kardeşim.
Mega kodu mısın?
Efendim?
Açıyorsun açıyorsun efsane gelmiyor. Açıyorsun açıyorsun efsane gelmiyor.
Şöyle bir kazandırılmış ya.
Ya ben biz pro demiş.
Ödüller olur. Ben bir
Ya beleş mega kutudan ne alıyorduk biz ya?
Aleykümselam.
Yo efsanesi de alabiliyorduk ya.
Aleykümselam
Oyun mesela mega kutu niye yapamadık ya? Bak ben küfür ettim ama yani. Ya yaparsan oyun çok sarar. Ben ya
Ama oyun 15'te kaybetmez. Ben bunu
çok sinirlerimi bozuyor sana. Ben soruyorum inan bir baya ayar baya şey süreler açabilirim yani.
Tamam.
Oo. Yarısı mı?
Ya siz kime kötülük yapıyorsunuz?
Oğlum. Taktike bak ama. Oğlum iki kostuk lan. Nasıl taktik ama
Adamlar her şeyi anlatır. Her şey
adama tek adam.
Oğlum ben onu süper sinirlendim sürekli ya.
Ben durmuşum.
Kırdın mı? Kırdık onu. Sakın orayı bak, sakın orayı. Geldim ben. Tamam biraz alışalım.
Ya onu bekliyordum.
Yok,
O kadar iyi oldu ki bizim adama.
ne diyorsun?
Orta ne yapıyorsun?
Oy baba. Yavuz.
O kadar yani
Birader, yanları da
Oğlum ne yapıyorsun ama? Sen çıktın.
lan.
Ya hangisi o? Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Oh motherfucker. Burada oldu oyunda ben insanım biliyorsun. Ya oyunun içinden sen niye düşünüyorsun? Niye düşünüyorsun?
Na taktikle. Destansı. Evet.
Mortis,
Ben yok mu? Ha babamda yok. Ya bir dakika. Enteresan mı?
Frogman olarak geri aldım. Aa, Frogman sözü verdim lan. Tamam. Frogman videosu gelir lan. Doğru dediniz. Frogman olarak geri döneceğim. Ama bu yeni Idol destansı. Aa, ne lan bu? Aa, beklemiyordum Bartu mu?
Bir daha olmak. Bak ne taktikle.
Bartu mu?
Bum. Bum. Ona ikili bak. Olmadı be. Ama 16 saat 2 16 bile yapmadım. Mega kutu olmaz. Mega kutu kesin olsun.
Tamam.
Arada bir olur.
Gel bakayım.
Da bekliyorum. Ama
Oldu oldu. Sen kabarır mı? Heh, tamam oldu.
I do not come in peace.
bu kostümde hiçbir şey yokmuş mu?
Arkadaşlar. Keşke ya. Çok teşekkür ederim. Gel. Sana hazır ver.
Ama en güzel kostümü budur benim.
Abi acı kostümü var.
Hadi be.
Aa.
Bir şey vardı onun üstünde.
Burada açayım istersen. Nerede lan? Hazır, hazır zaten.
Oyun kostü anladın mı?
Bak ödül avı dedim mi?
Kostümleri mükemmel kostüm.
Ölümü Video alırım. Sen de tutayım oynuyorsun ama abi.
Takım ara söylüyorum.
Sen nerede?
Ara takım.
Nerede lan? Ödül geliyor. Arkadaşım çok tatlı. Ölüm var,
Arkadaşlar böyle videoları almak için emek veriyorum.
Sen beni nasıl oynuyorsun
Böyle videolar daha çok gelecek. Oyun bulamıyorum. Bu oyunla bulamıyorum.
Valla bizim arkadaşlar ben de korku videosu gelsin.
Eserek esetekim.
Neyse benim arkadaşlar çok saçma bir şey diyeceğim bak.
Allah!
Mesela sen biliyorsun.
Ne oldu? Tek ben sokuldu anasını.
Tamam sen çok Burada aile boyutunda.
Dolayısıyla nasıl taktik ya koyamıyorum şimdi bilmiyorum ama.
Arkadaşlar benim ben gördüm ama geçen aklımda kaldı.
Ya, işte herkesin elinde gelmişti.
Millet videolarını aklımda kalmıyor. Benim ilk çalışma değişti.
Oğlum.
İğrenç değil mi? Ya ilgi çekici peki izler miydin böyle bir şey görseydi? Ya tamam benim normal iyi bir profillik yani. Aptallık yani. Ama böyle bir şey çıkmış arkadaşlar. Böyle tatlı yani eyvallah kral. Ya niye arkadaşlar?
Siktir et hemen.
Arkadaş yenilebilir arkadaş videoları kaybetti bu arada.
Arkadaşlarım bunu anlamak istiyorsanız tam burada, tam burada hemen girin.
Adamlar tam bu. Ben yoruma baktım ve kaybettim. Siz zaten adam öldürmemişsiniz zaten.
Bunun var dedi. Buraya gireceksin, tamam mı?
Zaten
Oğlum soruyor lan.
Beni öldüremediler ama ben de öldüremiyorum.
O koruma nasıl söylüyorsun koruma gidiyorsun? Osman hareket yapsın ya. Eğer ki çıksın kardeşim kanka. İşte bir yapıyor, lütfen göstermiyor. Daha çok bir seri yapsın bir daha olur. Anladın mı? Siktir git, ne yapayım ama. Anam ya, anam ya. Oyun kanka ölüyorsun. Bunlar bir ne oldu sana? Abi aklımız Senin ebeni sikeyim orospu. Biz daha çok savaşıyoruz. Ben ne yapayım, ben ne yapayım, anasını sikeyim. Götümü yapayım. O da pusuyor kanka, bu şimdi bir bırakın lan abi. Ben de pusuyorum. Kim oynaya veriyorum amına koyayım. Allah Allah ya. Ben de amına koyayım. Oğlum bak. Gelecek mi? Gelirse. Gelirsen ben de olur. Gelecek misin sen? Bana. Sonra geldi kanki. Değil. Bu adamlarla oynuyorsun ama. Bu da oyun. Oyun. Böyle oyunlar, böyle oyun bayağı gelecek. Daha doğrusu ben bugün ceset atıyorum, tamam mı? Ben kısa bir daha atacak mısın da evde yüklensin. Ama daha iyisi benim bir şeyim var. Ya ben bu böyle videoları çekmek dostuma geliyor. Ne yapayım? Oğlum son videoda niye o kadar gerçekten videoda çok konuşuyorsun. Bir baktım silahına. Bu video tutar anasını satayım dedim ya. Bir baktım silahlara bak. Dediğim gibi islenme olmaz ama.
Oğlum oyuldum. Oğlum kime yetmiyor ki buraya yetmiyor anasını satayım. Kanki ya. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin kanki? Niye çalışıyor? Niye çalışıyor? Çıkmaya çalışıyor. Çıkmaya çalışıyor. Çıkmaya çalışıyor. Gabi. Gabi. Adamız be. Oynuyoruz oyunu. Oğlum böyle oyunu kasarız ha. Gidiyor lan. Oo. Lan gidiyorsun sen deli. Ama kuba kastık lan bayağı. Anladın ki. Bu anın
Kimsin gidin lan. Odayı açın
ya bu yorumlara yazabilir misiniz? Burada tüm yazıyor. Tümü ne ya tümü? Merak ettim işte olabilirsin ama. Tümü ne mi sordunuz? Tümünü merak ettim. Hep hapsine yaptım olur. Lan kardeş. Serseri. Ben en merak ettiğim hapishaneye gitmeye çalışıyorum. Abi. Ya bak senin anan bak. Şaka yapıyorum ama. Bak kardeşim bu reklamları bir az, az yapsana. Gerçekten adamlar reklam koymuş ki. Eskiden işte arada bu videoda daha az reklam vardır söylüyordu, artık yok, yemin ederim yok ya. Ben görmüyorum, ben kör müyüm ama. Selamünaleyküm. Lan sen kimsin? Allah Allah. Ben bak. Aldık aldık aldık. Vay numara. Bravo amına koyayım, ben ne yapayım ki? Kötü yapayım şimdi bir tane. Abi aynı karakter olmuş burun.
Yanına korku videosu ama bölüm yetmiyor. Frogman videosu gelecek konuşabilirim mesela. Şeyden bahsediyorsun değil mi? Hani Roblox'taki oyunun önünde Frogman izlenmesi. Oyunu çeker mi? Frogman orada Roblox'un insanı elmas para verip Brawl Stars ilgi çekerek gidiyor.
Oha ya. Adamlara bak kanka, biz nasıl yaptılar bunları? Bu abi hile ya. Bir saniyede bir saniyede bu böyle olduysa. Ben yeter lan. Son kesimde yemin ederim. Ananı sikerim böyle oyun. Ananı sikerim ben böyle oyunu. Oğlum bak anlamadım. Birisi senin oyun gibi ananı sikecek. Yanlış söyledim. Senin takım gibi ananı sikecek. Bunu almış, bunu almış ya. Bunu almayacaksın. Abi ben bunu almak istiyorum ya. Yeni almak istiyorum. Bunu almak istiyorum. Bir de Lolan almak istiyorum. Bunu almak istiyorum.
Ananın nikahı. Açmam. Açmam açmam. Böyle bir şey yok. Açmam. Hayır yok.
Ben bunu denemedim. Abi bunu en bak ben bunu çok istiyorum. Bunu da istiyorum. Ama en o ne lan? Hop. Hop taktiğe bak oğlum.
Söz vermedim kardeşim. Söz vermedim. Dedim ki açarım dedim, sonra ne yaptım? Lan açmam demedim mi? Yok. Öyle bir şey yok. Tamam devam devam. Tamam dur şimdi. Tamam sus sus. Sus tamam bir dakika dinleyin dinleyin. Dinleyin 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 dinleyin. Tamam şöyle yapalım.
Tamam. Bak takım böyle olacak, anladın mı bak? Ben bir de bu takımı anlarım, anladın mı? Takım böyle olacak. Takıma baksana, en sevdiğim takıma. Bu maçta böyle olacak kanka. Takıma baksana, istediğin takım bak. Bari kadar istediğin takım. Bu ananı satayım. Haramı gibi elimi deli geldi. Sakın ki bilen kişi var. Herkes bilmiştir ama bilen. Oğlum bak. Bu iş kesmiyor olmadı. Bana modo ho. Modo hi. Modo hi. Oğlum. Abi yeter ama ya. Yeter amına koyayım ya. İstediğin takım dedim. Nasıl tekten. Siktir git amına koyayım şimdi. Bir gözle vuracağım. Siktir git. Çekil lan. Çekil.
Dört dört. Ne yaptın ya? Büyü yaptım ben. Adamın bana kadar ya. Şimdi annenin babanı sikecek kurumun oyunu ya. Ya bu karakteri hiç sevmiyorum kanka ya. Ya bu karakter ama ya. Ultim de boşa boşa gitti. Bir de almıyorum karakterini ya. Karakter neymiş? Babam usta. Adamlar boyun zamana koyayım biz sikiyor. Sikerim abi yine ya. İstediğin takım değil ama. İstediğin de takım değil ha. Bunu şaka yaptım ya. Ya artık amına kodum ya.
Oğlum o hepsini iki tek oluyor biraz.
Takım
Sen bizi attın ha. Vallahi yazıklar olsun sana. Atmadın değil mi? Adam buradan şey yaptı. Boş. Abi çok güzel. Kral. Ben kardeşim çok sevdi. Atladı kardeşim. Kesin yok. Kim söylüyor oğlum üzülüyor. Ailem tarafından abi be. Hayır hoş geldin kral. Biz oğlum bu ne? Kırmızı yerine dolar mı? Hazır mı? Valla Frontman özel bir de böyle Trabzon'dan bir tane işini çıkartıp adam oluyor. Frontman bir Frontman'dan fırçanı nasıl acaba? Yani Frontman güzel ama 3 takım
Onun oğlum ben nasıl ölmedi? Gerçekten.
Aynen. Frontman bir şey karakter var.
Onun
Öyle küçük ben biliyorum.
Olur. Olur amına koyayım ya.
Olsun.
Oğlum olur lan kız.
Böyle.
Oğlum adam olur. Oğlum adam olur.
Öyle çekeceğiz.
Olamadı lan. Olamadı lan. Olamadı lan.
Tamam
Olamadı bak. Bu maçta kazanırız.
Değil mi?
10K 10K onun
Evet.
10K ben bu maçı kazanırsa 10K bir yere gelir. Okey mi? Bak ne diyorsun? Bak herkes şimdi.
Abi gel gel.
Adamın normal az geliyor. Şimdi ben nasıl kazanırız gibi.
Abi çok mu o zaman şey? Yani hayatımın en iyi oyunlarından.
Bakın seni oğlum. Ben da verdim size. Size. Tamam. İstersen bir tane çektim. Vardı kardeşim. Söyleyeyim kanka. Vermezsen çok aptal kardeşim yani. Gerçekten yani. Yap. Ya yenemezsin lan.
Bu ne ya?
Beğeni geliyor kanka. 10 saatte beğeni gelmesi. Çok beklerseniz
Ben Kapanıyor. Kanka sen mi öldün ne ben öldüm bu arada? Adam bitirmeyi gidiyor oğlum. Biz görmüyoruz. Biz adamlar bitirdi. Sen bitirdi diyor. Burak bitse şey vallahi bizden. Yani sen HB'de yapacana kadar kim bilir çıkarsın ya. Bu ne? Bu ne? Bu ne? 4000 ne? Ne yaptın? Kime mi dışkıladın? Yani ne yaptın? Savaşın ortasında. Ya
kostüme bakın. Ben de sonuna veriyoruz yani.
yükseldi.
Adama bak.
Davet kazanmış.
Bak.
Çok sinirlendim. En güzel olduğu ilk karakterim benim.
Kim lan? Ha bu kim?
Bu ne?
Bu neyin kafası?
Ben de şey yani şey
Vermezsin olur.
kayıptan tabii yani o bu arada şey
Senin amın. Oğlum bak.
Bu yani
Vurma vurma.
şey oğlum sen ne ya? Neyse bu arada
Ha, gel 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 amına koyayım. Siktir git lan. Sen amın. Lan sen amına koyayım, amına koyayım, amına.
burada bir anla şeyine gidelim. Ben çok daha gitti.
Siktir git amına koyayım, yemin ederim bir küfür ederim anam babası veririm amına. Yemin de bir sana amına. Lan işte bir sana amına koyayım yeter ya. Yeter ya yeter oğlum. Sen o kadar mısın amına koyayım? İşte sana vurmayı. Ya sesi yok ki anne ne ya? Ne ki? Yok annene bak git videodayım. Allah Allah ya. Soruna bak altıma sıçtım be.
Bir tane İnternetler gitti. Her yerde internet gitti yani. Hani bu piste gitmedi tek. Tek piste gitmedik. Gördüğünüz sesler falan. Yani satayım ya. Ama 5 10K like bekliyorum ama biz tek kesin gitmedi. Herkesin gitti yani. Sıkılar da yoldan onun yola. Ha bunu sana ya. Yolda sıkılar var. Onlar da gitti. Dur yeni bir tane. Yok. Bir de bir tane daha. De bu kadar da arkadaşlar. Bayağı zor oldu. Ben anlamadım bu işi yani. Şöyle bu kadar kapıyorum. Toksitlendim. Konuşmanın anneannesinden toksitlendim.